Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay ve yükselen yay burcu için zamansız zamandan bir kahve falı yorumu, ardına da tarot mesajlarınızı çekeceğiz. Sizler de sevgili dostlarım tabii ki bu aşamada niyetlerinizi tutuyorsunuz. Ben de sizler için kapattığım kahve falıyla başlayacağım. Ne zaman dinlersen, ne zaman bu açılıma denk gelirsen duan dileğin senin için o zaman kabul görsün diyerek başlayalım. Bir rakam bir gün çıkarsa tabii ki vereceğiz. Şimdi şurada kaldırıyorum. Aslında şöyle söyleyeyim. Küçük umutlarla başladığın bir işin var. Elinde böyle bir olta gibi havaya kaldırmışsın, bir şey yakalamışsın. Şimdi sevgili dostum orayı görebiliyor musun? Böyle bir suyun, denizin içerisinde gibisin. Şurada oturuyorsun. Elinde böyle bir olta havaya kaldırmışsın. Ucunda da küçücük bir yıldız var. Bunu tutmuş, yakalamışsın. Yani burada e, hani çok getirisi olmayacağını düşündüğün bir işe girebil-, e, işe girmiş, girişmiş olabilirsin. E, belki ilişkiniz anlamında. Yani çok da böyle e, ilerisini hayal etmeden veya işte çok planlar yapılmadan girilmiş bir iş olabilir. Belki de hani umutsuzca yani yapayım hadi olsun dediğin bir işin olabilir. Ee, ama burada getirisi güzel olan bir ilişki veya getirisi güzel olan bir iş haline dönüşecek bu. Umduklarından fazlasını bulmak var sanki. Çok güzel, çok hoş geldi. Şurada dağların ardından böyle dağların e, görebiliyor musunuz? Böyle sıra dağlar gibi birbiri ardına dizilmiş. Hemen ucunda bir kuş sana doğru yönelmiş. Alacağın bir telefon haberiyle içini rahatlatacak olabilirsin. Artık beklenen bir gelişme, uzun zamandan beri beklenen bir gelişmenin sonucunu alacaksın. O telefon haberi seni rahatlatacak. Belki hani görüşmek istediğin uzaktaki yakınların, belki e, sevdiğin bir insan, belki de sevgili dostum işte bir iş haberi bekliyor olabilirsin. Bu süreç çok güzel geçecek gibi. Burası iç aleminiz, akıldan, gönülden geçenler. Şöyle gösterelim. Karşılıklı bir süreç geliyor. Karşılıklı iletişim yönlü bir süreç tamamlanacak. Sevgili dostum, sana verilmek istenen bir haber var. Şurada bir insanın kafasında tuttuğu bir şey var. Yani baş üstünde getiriyor.
Yani belki birinin selamını getirecek olabilir. Ya da işte birinden duyduğu bir sözü size iletecek olabilir ama burada güzel haber almak. Maddi, özellikle çok koyu çıktığı için maddi bir haber verecek gibi. Ya da bu insandan maddi bir olanak sunulacak gibi size. Bir süreç bu şekilde tamamlanacak. Sen zaten şurada elini açmış bu insandan bunu almaya çalışıyorsun. Beklediğin bir süreç çok güzel şekilde sonuçlanacak gibi. Burada ince uzun bir yolun var. Şurada şuraya kadar gelmiş. Bu yarıya kadar hallettiğin bir iş olabilir. Ya da işte e, gitmek istedin ama burada çok uğraşların çıkmış. E, çıkamadığın bir yol olabilir. Sonrasında bu yola gidecek olabilirsiniz. Şimdi şurada iki tane göz üzeri, üst üste gelmiş sevgili dostlarım. Şurada iki tane göz üst üste gelmiş. Nazar süreci etkili olabilir. Üzerinde birden fazla kişinin nazarını taşıyor olabilirsin. Aynı zamanda gözlerin birazcık sizi, sizin üzerinize döneceği, çevrileceği bir zaman. Çünkü yapacağın, başaracağın şeyler çıkmış. Şurayı görebiliyor musunuz? Kafada doluluk var ama bu doluluk süreci boş şeylerle uğraşmıyor gibi. İş, eğitim, aşk gibi konularda böyle güzel sonuçlar alınacak gibi. Aşağıda sevgili dostum, ev hanenizde çok güzel bir olay yaşanacak gibi. Şimdi şurada bir çatı var. Çatının altında kaynayan böyle buharlı tütsü gibi de çıkmış. Çok hoş gelmiş. Ee, güzel etkili, güzel sonuçlu bir iş yapacak olabilirsiniz. Böyle nazar etkili süreçlerden kurtulacak olabilirsiniz. Hane halkı birbirine daha kenetlenecek, daha yakınlaşacak. O şekilde çıkmış. Mücadelesini verdiğin her neyse sonuç güzel gelecek. Aslında burada insanlarla iletişim süreciniz de hızlanmış sevgili dostlarım ama hani bir karışıklık, bir böyle e, kötü bir durum yok gibi. Görebiliyor musunuz? Her şey böyle net, düzgün şekilde gelmiş. Sıralanış tarzı çok hoş geldi. Evet, hadi bakalım sizler için alt tabağımızı yorumlayalım. Niyetler tutulsun. Öncelikle toplu bir sıkıntın olabilir. Bu maddi konular ya da sağlıksal konularla alakalı olabilir. Bu süreç seni zorluyor e, şeklinde düşünüyor olabilirsin. Şöyle süzdürelim. Bakalım niyetin nedir? Niyetinle ilgili gelişme yaşayacak mısın? Hala süzülüp geliyor. Biraz bekleyeceğim.
Evet. Niyetin şöyle süzülüp geliyor. Hızlı şekilde geliyor. Ve sevgili dostlarım, enerjini tekrardan yakalayacaksın. Enerjiniz böyle akış olarak hızlı geldiği için birazcık motiveni tamamlayacak, e, <clears throat> tamamlayacak olaylarla karşılaşacak olabilirsiniz. İki kişi böyle birbirine sarılmış, iki kişi birbirinden destek alarak bir iş yapacak olabilir. Maddi sıkıntıları çözecek olabilir. Özellikle karın bölgenizde, mide bölgenizde bazı rahatsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bu süreçler sağlıksal olarak bu şekilde işliyor olabilir. Böyle iki kişinin bir ortak sıkıntısı da olabilir ama iki kişi çok güzel şeyler paylaşıyor. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir halkanın e, içerisindeler. Yani burada güzel bir ortam yakalamak, hoş sohbetler e, yapmak var. Çünkü kuşlar da sıralanıp gelmiş. Burada niyet ettiğin insanla kavuşacak da olabilirsin sevgili dostum. Bu şekilde bir süreç tamamlanacak olabilir. Evet. Sizler için tarot yorumu yapalım. Kartlarımız için de niyet tutabilirsiniz. Şöyle kartlarımızı karıştıralım. Gönlümüzün dur dediği yerde duralım bakalım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle karıştıralım. <clears throat> Eril dişilden seçelim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa enerjisi için çekiyorum. Hangi düşüncede, e, düşüncede, hangi duyguda bu insan?
Evet, şu kartımızı alalım sizler için. Hadi bakalım neler gelecek sizlere. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir bakıyorum. Bir üzüntü içerisinde olabilirsiniz. Bir üzüntüye düşmüş olabilirsiniz. İlişkisel anlamda olabilir. İş anlamında olabilir. Aldanma veya aldatılma, hileli işler var gibi. Ve bu senin kalbini biraz sıkıyor, yoruyor gibi. Şimdi alt tabağımızda sıkıntılı bir olayın olduğunu göstermiştik. Maddi sıkıntılar, maddi kaygılar, ilişkin anlamında bazı sıkıntılar, sağlığın anlamında böyle bir sıkıntıya maruz kalmak var ama genelde ben bu kartım geldiği zaman dışsal etkenlerden dolayı üzüntüye düştüğünüzü düşünüyorum. Yani bir kişinin sana verdiği sıkıntı, bir olayın sana verdiği sıkıntı, özellikle üçüncü şahıslar, üçüncü kişiler nedeniyle ilişki hayatın etkileniyor olabilir, yolunda gitmiyor olabilir. Ee, üçüncü kişiler nedeniyle yine işinle alakalı sıkıntılar yaşıyor olabilirsin sevgili dostum. Orada toplu bir sıkıntıyı göstermiştik. İçinde bulunduğun durumdan kurtulmaya çalışıyorsun. Bir an önce bir çıkış kapısı arıyorsun. Bir an önce oradan sıyrılmak istiyorsun. O enerji, enerjiden kopuş yapmak istiyorsun. Bu noktada hayat size daha adil davranacak gibi. Yani bir şeylerin cefasını, sıkıntısını çektin ama artık biraz daha sefasını sürme vakti geliyor gibi. Şöyle çok hoş bir kartım geldi. Bu kart artık değişikliklere, değişimlere açık olma kartıdır. Yeni fırsatlar e, getiren bir karttır. Yeni fırsatların geleceği, yeni bir dönemin, yeni bir başlangıcın e, kartıdır bu sevgili dostlarım. Ve elindeki e, çubuklar barışın sembolüdür. Barışacaksın. Kendinle barışacak olabilirsin. İlişkisel anlamda ya da e, kırgınlık, küslük yaşadığın bir insanla barışacak olabilirsin.
Mahkemelik süreçler olabilir, uzayıp giden mahkemelik süreçler ya da uzayıp giden bir olaydan güzel yönlü bir haber var. Buradaki haber içini rahatlatacak. Adil yönlü dedim ya, hayat size daha adil davranacak artık. Şu saatten sonra bir şeylerin değişimini yaşayacaksın. Maddi olanaklarım kısıtlı ya da işim adına artık o haberi almak istiyorum diyorsan o haber gelecek, için rahatlayacak. Maddi olanaklar e, çoğalacak gibi. Çok güzel. Hukuksal yönlü hani bir sürecim varsa oradan bir maddiyat bekleni-, bekleniyorsa oradan da güzel bir sonuç alınacak gibi. Maddiyatlar çok hoş geldi. Her yerde tuttuğun tılsımların var. Ateş Kralı geldi. Kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar. Bu sizsiniz. Sizde olan özellikleri tanımlıyor. Kanatlarını açarak uç. Kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Şimdi çok hoş bir kartla geldim. Şöyle mükemmel geldi kartınız. Artık özgürce yaşayacağım. Bazı olanaklarım kısıtlı. Bir şeyler yapamıyorum, imkanlarım yok diyorsan imkanlar genişleyecek. Yolların e, açılacak gibi. Biraz da böyle talih açıklığı, baht açıklığı var gibi. Sevgili dostlarım, kabiliyetleriniz sayesinde güzel bir e, ortam yaratacaksın kendine. Burada çok hoş kart e, geldi ve bu kart aslında birazcık dediğimiz gibi özgürleşme zamanı, bağımsızlık zamanı gibi. Yaratacağın değerlerinde seni sanki bir üst konuma geçirecek gibi. Eril dişil seçtik. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden kartı geldi. Şimdi sevgili dostlarım, bu insan kalbinizde birazcık yaralar açmış gibi. Sizi üzmüş gibi. Adil yönlü davranışları olmamış. Değersiz hissettirmiş gibi sizi. Sanki böyle duygularda gibi. Şöyle bir kaçış süreci var. Bir şeylerden kopuş yaşamış, sizden biraz uzaklaşmış olabilir ama korktuğu şeyler var. Yerine getiremeyeceğini düşündüğü, e, hani sizin isteklerinizi yerine getiremeyeceğini düşünüyor olabilir. E, belki sizin e, çok iyi tavırlarınız, çok iyi tutumlarınız karşısında e, birazcık e, Yani size verdiği değeri, yani sizin ona verdiğiniz değeri sanki siz onda bulamamış gibisiniz diyelim. Ve değişen şartlar gelmiş. Bu insanın maddi sıkıntıları varsa ya da işte atlatamadığı o korkuları neyse, kendine bir kafes oluşturmuş gibi orada bekliyor gibi, o korktuklarını artık atlatacak gibi ve size daha adil davranacak ve sizinle konuşma süreci başlayacak, iletişim süreci başlayacak. Bu da o derin yaraları kapatacak gibi. Evet, aynen bu şekilde gelmiş sizler için. Açılımımızı yaptık sevgili dostlarım. Ee, İnşallah diğer açılımlarımızda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.